Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Tom'un Part beşini çekiyoruz. Gördüğünüz gibi diğerki bölümde bir like istemişti ve bir like attınız gerçekten. Ve ben de Part beşi e, e, çektim gördüğünüz gibi. Şu anda çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Tom'a birazcık şöyle bir şeyler alalım. Ee, hiç, hiç bir şeyler almıyorduk. Bir tane karpuz. Daha iki tane. Beş tane de çilek alayım. Tamam. Şuradan da şunları alayım. Tamam. Burada arkadaşlar neden iki bini var diye sanarsanız tüm odalarımı tüm odalarımı sportif dekorasyonu dekorasyonu satın aldım. Gördüğünüz gibi her yer futbolda ama bir tek futbol değil. O da banyodaki tuvalet, basketbol da basketbol basketbol topu ne deniliyordu ona bilmiyorum ama ona onu koydum. <laughs> Gerçekten çok komik bir tuvalet. Yani o Tom onu görse ona hep basket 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 attı. Artık basketbolcu ola uzaktan da atabilir yani. Neyse. Burada Tom birazcık kirli. O yüzden birazcık yıkayayım şunu. Burada dekorasyon, dekoras, dekorasyonları aldığımız için de seviyemiz çok artıyor. Çarpı dokuz artıyor. Hadi birazcık oyun, hadi birazcık da Tom'un oyunları oynayalım. Yapbozlar, gol, tuğla, gökkuşağı, yukarı hop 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 hop. Koş Tom, koş koş Tom, Tom koş koş. Tom yollarda roketi ateşle, jelibon birleştir, baloncuk vurmaca, iki bin kırk sekiz, uzay piyanosu, birleştirme, uçan top, hafıza, pasta kulesi. Ben baloncuk vurmaca oynayacağım. Şurayı vurayım. Şurayı vurayım. Şurayı vurayım. Şurayı vurayım. Şurayı vurayım. Mükemmel. Bir de şurayı vurayım. Bir de şurayı vurayım. Bir de şurayı vurayım. Bir de ya vuramadım. Bir de şurayı vurdum. Bir de şurayı vurdum. Bir de şurayı vurdum. Bir de şurayı vurdum. Ulan bu ne? Sonsuz mavi bir şey var. Şuraya vurdum. Şurayı vurdum. Lan bu ne ya?
Şuradan. Uy, mükemmel. Şurayı vurdum. Şurayı vurdum. Şurayı vurdum. Gittikçe yaklaşıyor. Yoksa yenilmeyelim. Şurayı vurdum. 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 Allah. Lan. Okey, okey. Şurayı vurdum. Şurayı vurdum. Ee, şurayı vurdum. Allah. Yenildik. Maalesef. Evet. Okey. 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 Mükemmel gidiyoruz. Evet. Lan bu ne? Sonsuza kadar gidecek neredeyse. Şurayı vurdum. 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 Oo, yeni rekor. Yeni rekoru ulaşmışız. Şurayı vurdum. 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 Oy! Hop. Olmadı, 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 olmadı. Şurayı vurdum. Allah. Allah. Aha. Lan turuncu. Hadi turuncu biriksin. Hayır. Lan. Şuradan sekip. Tam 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 tam. Tam güzel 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 güzel. Yoksa dökül. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ay yes! Mükemmel. Bir de şurayı vurdum. Bir de şurayı vurdum. Bir de şurayı vurdum. Lan bu ne? Lan bu ne? Giderse bir milyona yükseleceğiz la. Şurayı vurdum. Şurayı vurdum. Şurayı vurdum. Şurayı vurdum mu? Şuradan hayır. Olmadı, olmadı, olmadı. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Oh. Tamam, şurayı vurdum. Şuradan şöyle Sekiz. Ay. Mükemmel. Lan bu ne ya, çok şanslıyım ben. Kırmızıyı şuraya attım. Ay mükemmel mükemmel. <gasps> Oğlum giderse bin, bine yükseleceğiz daha. Oğlum var ya ben bu oyunda. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? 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 Lan bu ne? Gidersiz. Lan bu ne ya? Ben çok şanslıyım. Oyun bitmiyor resmen. Oğlum artık bitsin ya. Lan bu ne? Giderse bir milyona yükseleceğiz. Oğlum çok uzun oldu ya abi, çıkalım artık. Puan dört yüz otuz iki mükemmel. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Ne giderse de bir milyona yükselecekti resmen. Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.